Herkese günaydın, mutlu sabahlar.
Günaydın.
Şu an biz yine arabadayız, yollardayız. Nereye gidiyoruz derseniz, amcama gidiyoruz.
Tekrar.
Kahvaltı hazırladım.
Amcaya gidiyoruz.
Arkada gördüğünüz gibi. Şimdi orada gidip güzel bir kahvaltı yapacağız. Onlar da saat akşam 5'te çıkacaklar şu an. Burada saat 12'ye geliyor. Geç yatmıştım, geç uyandım. Öyle. Orada görüşürüz artık değil mi hayatım?
Aynen.
Hani yazın kurutuyorsun ya.
Yazın bitti.
Seviyor mu onu?
Hepsi yazı da böyle kısa bitti.
Seviyor mu onu?
Yok güzel.
Dede. Gidiyorsun hemen.
Ha.
Nereye gidiyorsun ya?
Allah eline.
Allah'ın emri diyor.
Allah'ın evine mi? <laughs> Oraya da git. Orada güzel.
Ya
Doğru bir yere gidiyorum yani.
Cenab-ı Allah dünyayı yaratırken bütün varlıkları da yaratmış. Varlıklara Ramazan-ı Şerif'i farz etmiş. Bütün varlıklara. Bütün varlıklara ağlay ağlay gözlerinden yaşlar gelmiş. Bu ağır yükünde neyini yükledi Ya Rabbil Alem demişler. Ramazan'a gelince Ramazan'dan yaş çıkmamış. Kaçtan? Sen niye ağlamıyorsun demiş. Ağlay ağlay gözden yaş bitti Ya Rabbi demiş. Ve
Anacığım. Ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ne yapıyorsun?
Çay kaşığı arıyorum oğlum.
Çay kaşığı mı arıyorsun?
Hı, çay kaşığı arıyorum.
Ne çorbası kız bu?
Bunu dün akşam Bahar kız yapmış.
Evet.
Mercimek çorbası, patatesli falan.
Güzel miydi?
Ben içmemiştim dün akşam. Nasip bugün neymiş?
Nasip.
Heh, bugün bakacağız. Allah'tan bir şey olmazsa.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Çavuş geldi çavuş.
Buyurunuz.
Çavuş.
neredesin lan sen?
Çikolatalar bastırmış çavuş.
Neyi? Öf.
Baba Türkiye mi gidiyorsun? Hayırdır o? Onu Evet.
Hayırdır o çikolatalar niye?
O çikolatalar niye kaliteli kaliteli?
Biz hiç görmedik öyle. Getir bir bakalım.
Vallahi biz hiç görmedik.
Çavuş.
Ev al desem almaz.
Artık Türkiye'den dönüşten bekliyorum.
Kendini çek aşkım, beni çekersin.
Hep kendimi çekiyorum zaten. Arkadaşlar ayrılık saati geldi çattı. Beni işe bırakıyor. Saat 12. Ne oldu?
12'de mi oldu?
Ta 12, 12 buçuk gibi anca görüşeceğiz. Böyle. Aynı dünkü gibi ben gidiyorum. Ancak kapanışı beraber yaparız Merve'yle.
Kapanışta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Eşimi işe bıraktım. Şimdi biraz çarşıda dolaşacağım. Dolaşmadan önce bankaya gideyim. Giderleri yollayayım. Ondan sonra biraz dolaşırım. Eve geçerim. Eve geçtikten sonra da biraz evi toparlarım. Günümüz de öyle biter. Ben evime geldim. Aşkım kefir istedi meyvelisini. Çok beğendi. Ona kefir aldım ama daha çeşit yoktu. O yüzden bir bunu aldım. Diğerlerini biliyoruz da bunu bilmiyorum. Bunun tadını bilmiyorum. O yüzden bir tane aldım tek. Kendime bu kefirden aldım. Şunu. Bir de bunu. Enerji içeceği çok güzel tadı ve kalorisiz. Şimdi ben birazcık dinleneyim. Ondan sonra evime girişeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi eşimi almaya gidiyorum. Saat 12'ye 10 var. Sonrasında görüşürüz. Size 15 dakika dedim ama 15 dakika sürmedi. 10 dakikada geldim. Yol boştu çünkü. Şimdi eşimi bekliyorum. O da 5 geçe çıkar herhalde. Şu an 11'e aman 12'ye 5 var. Çok yorgunum. Hemen uyumak istiyorum diyeceğim ama eşime yemek hazırladım. Onu yiyecek. O yerken ben onu izleyeceğim. Şimdi belki bana diyeceksiniz ki uyumadın mı? Zaten bütün gün uyudun. Uyumadım aslında. Sadece yan gelip yattım. Sabah çok erken uyanmıştım. Zaten söylemiştim. Sabah 4'te uyuduk. 9'da da uyandım. Uykusuz olduğum zaman da grip oluyorum. Bugün bayağı burnum aktı, gördüm. Bilmem görüyorsunuz mu? Kızardı burnum. O yüzden kendimi çok yorgun hissediyorum. Hemen uyumak istiyorum. Böyle 8 saat diyeceğim ama sabah yine erken kalkmam lazım. Eşime kahvaltı falan, iş yemeği derken kadın olmak çok zor.
Vallahi Allah'a şükür bugün de eve geldik. Evim evim güzel evim ya. Çalış çalış nereye kadar ya, ben anlamıyorum. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Çalış çalış nereye kadar? Söyle bakayım.
Bilmiyorum.
Bir. Bak. Ben sana demedim mi?
Ne dedim?
Şunu şuraya montala diye. Demedim mi?
Ne?
Dedim mi demedim mi?
Ne?
Dedim mi demedim mi?
Neyi ama?
Ama onu işte.
Allah gerçek diyorum. Anam ev kadar güzel bir şey yok ya vallahi. Şöyle bir şimdi 2 dakika yaylanacağım böyle. Abav. Sorma abav. Bir haftadır imanımı gevretiyorlar vallahi. Kapanışla görüşürüz.
Arkadaşlar eşim şimdi hemen 2 dakika arabaya gitti. Bakın ben şimdi bak evde benim sadece olduğumu biliyor. Demin önce zaten birlikte girmiştik. Ne zaman onu korkutsam her seferinde korkuyor. Şimdi siz de şahit olacaksınız. Kapının sesi geliyor, dış kapının en dışarıdakini geliyor herhalde. Ben hemen video çekeyim. Aşkım evde benden başka kimse yok. Alt tarafa gittin arabadan bir şey almaya. <laughs> Niye korktun? Ha? Bana bak. Neden korktun? <laughs> Tamam tamam.
Ne diyor? 15% rabat diyor, 5 Fachpunkte diyor, Kaufhof diyor.
Evet tamam. Yeni kart yaptım ya oradan.
Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Ne diyeyim valla, diyecek bir şeyim yok. Bütün gün çalıştık işte. Sen bir şey diyecek misin?
Çok yorgunum.
Çok yorgunmuş. Yorgun olunca hastalık yapıyor malum. Acilin uyuması lazım. Yarın turp gibi oluyor o zaman.
İnşallah.
İnşallah. Bizden bugünlük bu kadar. İnşallah keyif alırsınız izlerken. Abone olmayı unutmayın. Baştan sona kadar da izleyin lütfen. Teşekkür ederim. Bye.